yirmi dokuz Ekim'de Türkiye'nin de e, doğum günü. Benim de doğum günüm bu arada, biliyorsunuz yirmi dokuz Ekim doğumluyum. E, Valla Jüpiter yirmi dokuz kırk altı en yüksek noktasında, derecesi son derece yüksek. Venüs kendi evinde, Venüs tamam ters dönüyor ama Merkür'ün ters dönüşü var ama Venüs, e, Jüpiter, Mars güzel. Kesinlikle güzel ve pozitif yönde açılar var. Ayda en yüksek noktada, güzel bir dönemmiş. Kesinlikle iyi olacak benim için de, bütün Türkiye için de e, güzelliklerle, iyiliklerle. Çünkü her sene doğ-, doğum gününün haritasına baktığın zaman o senene dair çok büyük bilgiler verir. Türkiye'nin haritasından da bununla ilgili çok büyük bilgiler alabiliriz. E, o yüzden iki bin yirmi altının yirmi dokuz Ekim'inden sonraki olan süreçte Türkiye için kesinlikle çok daha pozitif ve olumlu yönde bir sürece doğru e, ilerliyor. Onu da baş başına söylemek istiyorum. Çünkü Jüpiter Mars'ın burada birleşimi var. Çok güzel pozitif yönde etkiler var. Satürn kesinlikle burada gezegenleri görmüyor. Ee, ve bir sürü olumlu şeyler var. Satürn'le bir Mars'ın birbirini görüşü var ama e, iyi olacak, güzel olacak. Zaten Türkiye adına şunu söylemek istiyorum. Şimdi Türkiye'nin haritasında çok önemli bir şey var. iki bin yirmi altının Mart'ının on ikisinden sonra Türkiye Ay daşasına giriyor. Şimdi Türkiye iki bin yirminin üçüncü ayından sonra Güneş daşasına girdi. Güneş daşasına girince Güneş düşük. Yani Vimsopaka'da e, astrolojik bir birim. Yani bunu size nasıl gösterebilirim? Ancak şurada e, şu şekilde gösterebilirim. Burada dereceleri var, dönemleri var. E, ondan sonra ve mesela Güneş daşası. Şurada gördüğünüz zaman Güneş dönemine girmiş iki bin yirminin üçüncü ayında Güneş ama kırmızı çizginin altında. Güneşten sonra iki bin yirmi altının üçüncü ayında Ay'a giriyor. Güneş sekiz nokta dört, Ay dokuz nokta bir. Yani Ay daha yüksek. O yüzden Türkiye iki bin yirmi altının Mart'ından sonra bir yükseliş yaşayacak. Türkiye kesinlikle çok iyi bir döneme doğru gidecek. Ekonomik olarak çok iyi olacak. Barış, pozitif, olumlu yönde bir sürü pozitif yönde çok güzel şeyler olacak. Ee, önümüzdeki dönemde de bir sürü pozitif şeyler var. Bunların hepsini kesinlikle anlatacağım. Ama tabii bir taraftan Türkiye'nin haritasına baktığımız zaman Türkiye iki bin otuz altının üçüncü ayından sonra Mars daşasına girecek. Mars daşası da çok yüksek bir dönem, çok güçlü bir dönem. Orada da zaten gerçekten mucizevi, çok müthiş şekilde yükseliş, çok pozitif şeyler olacak.